Merhaba arkadaşlar, şimdi oyuna gidiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Reklam bitti. Kaç kaç bitti mi? Tek oyunculu yapalım.
Kızılay şalgam, limonata, soğuk çay, postbiyotik içeriğiyle bağışıklık.
Çok çay. Gıcık reklam.
Bağışıklık için iyi, lezzeti gördüğünüz gibi.
Evet. Tek oyunculu yaptım. Köy. Acaba köyde şey sokunca ne olacak? Uy. Şarkı da açalım. Radyo Türk'üymüş. Türkü çok güzel. Çek. Acaba benzin doldurabiliyor muyuz? Bence boş ver gitmeyelim.
Yüzünü sevdiğim seyrana çıkmış, salınıp geldiğim yerler akçe.
Burada şey gibi. Uf, bu oyun çok iyi. Ama burada Tofaş yazıyor. Ne alaka?
Çiçekler selanda boynunu eğmiş, sallanır selviden güller akçe.
Harita da var.
Sallanır selviden.
Keşke akşam da olsa bilse. Acaba akşam olabilir mi? Annem yine köye mi geldi? Arkadaşlar Kurban Bayramı yaklaştı. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Güzel güzel etler yiyin, mangallar yapın. Biz kurbanda mangal yapıyoruz.
Giyinmiş kuşanmış has.
Şimdi inelim. Şarkı açık durmasın. Yok giremiyoruz ya. Biraz dolaşayım bari. Ya da biraz oturayım. Kendimi sanki ger gerçek hayatta gibi hissediyorum. Hayvanlara baksana. Ne? Çay içiyoruz. Abi kendimi gerçek o gerçek hayatta gibi hissediyorum. Neyse hadi. Bak baduka koyayım. Bagaja koyayım. Koydum. Arabanın lastiği patlamış. Şimdi arabaya binelim. İşimiz çıktı.
Divan otellerinde yedi kişiye hediye çeki ve muhteşem hediyelerle kutluyor.
Olmuyor.
Bağı bostanı, bağı bostanı, ayvası turuncu, nar sen mi geldin? Nar sen mi geldin? Şu garip gönlümün bağı bostanı, bağı bostanı, ayvası turuncu, nar sen mi geldin? Nar sen mi geldin?
Lazım değil.
Bülbüller ötüyor dostun bağında, dostun bağında. Arzu bana kaldı göğsün ağında. Ellerim kelepçe cellat uğrunda, cellat uğrunda. Kollarım çözmeye dost sen mi geldin? Dost sen mi geldin?
Dışarıya bülbül konsa da, bülbül konsa da bülbül ölür.
Ellerim kelepçe cellat uğrunda, cellat uğrunda. Kollarım çözmeye dost sen mi geldin?
Ne?
Dost sen mi geldin?
Köyden çıkış yolu. Al kanka burayı. Ben sadece sürmeyeyim. Kuzenim mini olsa.
Avdan bir sultanım sen seni düşün, sen seni düşün. Güzelsin sultanım, bulunmaz eşin. Giyinmiş kuşanmış türlü kumaşın, türlü kumaşın. Bezenmiş bedestan, şar sen mi geldin? Şar sen mi geldin? Giyinmiş kuşanmış türlü kumaşın, türlü kumaşın. Bezenmiş bedestan, şar sen mi geldin? Şar sen mi geldin?
Bir yere çarpmadık, korkma korkma, bir yere çarpmadık vallahi. Vallahi şöyle.
Canımsın.
Hı, araba gidiyor geçtirdik şaka şaka. Zaten araba hiçbir şey olmuyor ki.
Seni
Hareket ettir, hareket ettir, hareket ettiremiyorum.
arayı,
Olsun, ettir, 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 hareket ettir ya.
açtın kalbimde yarayı, gönlümde peri kalmadı. Açtın
Tırı da alabiliyoruz bu oyunda ama tır yok.
gönlümde
Aslında vardı ama tır biraz pahalıdır.
Diley yar yar diley, diley diley vay vay diley, gönlümde peri kalmadı. Diley yar yar diley, diley diley vay vay diley, gönlümde peri kalmadı.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.